Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir günde, e, yepyeni bir günde Mondial M C T iki yüz elli diye motosikletimiz var. Bu motosikletimizle ilgili şu an sadece şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Elektrik tesisatını aşırı derecede karıştırmışlar. Karıştırdıkları için her yerden şase yapıyor. Ve biz bu şaseleri tek tek bulup onarıp yerine getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arızayı yapmış bulunuyoruz. Şimdilik bayağı bir motorumuzu söktük. Farkındaysanız elektrik tesisatını komple söktük. Şimdi onarıma devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Böyle başınıza böyle bir şey geldiği zaman iyi ustaları bulmanızı tercih ederiz. Çünkü eğer iyi ustalar bulamazsanız elektrik tesisatından dolayı motosikletinizin elektrik tesisatı yanar. Ki şu anda bu motosiklette yandığı gibi arkadaşlar. Şimdi yanık tesisatı yeni baştan yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.